Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki nokta beş güncellemesi ne zaman geliyor? İşgalci seti oyuna ne zaman eklenecek? Yeni X Suit oyuna ne zaman geliyor? Ve maskara sandığı ne zaman oyuna eklenecek? Bu konu hakkında açıklama yapmak istiyorum. Şöyle ki P U B G Mobile Türkiye'nin e, resmi Instagram sayfasında bir gönderi yayınlandı. Gönderide emojilerle e, etkinliklerin ne zaman geleceğinin bir takvimini yayınladılar. Ancak e, bir de sızdırılan tarihler var. Sizce sızdırılan tarihlerde mi gelecek yoksa P U B G Mobile Türkiye'nin paylaştığı resmi tarihlerde mi gelecek? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi öncelikle etkinlik takvimine bir gidelim ve sızdırılan tarihlerle bir karşılaştıralım. Bu gördüğünüz gönderi P U B G Mobile Türkiye'nin resmi Instagram sayfasına ait. P U B G Mobile'ın beşinci yıl dönümü gelecek heyecan verici gelişmelerini merak ediyor musunuz diyor. Emojilerle gelecek olan etkinliklerin sinyalini vermişler. Sol üst kısımda ise tarihler gözüküyor. Şimdi öncelikle güncellemeye bir göz atalım. üçüncü ayın on altısı yazıyor. Çünkü burada bir tamir tadilat emojisi var. Sızdırılan tarih ise on dört ile on altı Mart tarihleri arası. Yani hemen hemen örtüşüyor. Ee, yeni Bugatti on yedi Mart'ta gelecek. Hatta günlük videosunda on yedi Mart'ta geleceğini söylemiştim. Ki ben o videoyu günler öncesinden çekmiştim. Ee, Bugatti'ye kaç desen geliyor? Ee, nasıl bir etkinlikte gelecek? Hangi araca gelecek? Ee, bunları merak ediyorsanız kanala göz atabilirsiniz. Zaten ben o videoyu da kartlar kısmına bırakacağım. Bakın burada bir maskaraya benzer bir emoji var. üçüncü ayın yirmi biri olarak gözüküyor. Ancak sızdırılan bilgilerde maskaranın geliş tarihi belli değil. Nisan ayı içinde geleceği söyleniyor. Ee, bu arada güncelleme on dört ile on altı Mart tarihleri arasında. Zaten güncelleme sonrasında Mythic Forge etkinliği de yenileniyor. on dört ile yirmi bir Mart tarihleri arasında işgalci seti oyuna eklenir. Ee, bakın burada X Suite'e benzer bir emoji var. dördüncü ayın yirmi yedisi yazıyor. Ancak sızdırılan tarih yedi Nisan. Sizce sızdırılan tarihlerde mi gelecek yoksa bu gönderideki gördüğümüz tarihlerde mi gelecek? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. X Suite'de değişiklikler oldu. Şimdi bu değişiklikleri bir inceleyelim. İlk gösterdiğim X Suit buydu. altı seviyeydi. Bununla birlikte Poseidon da oyuna tekrardan geliyordu. Ancak e, sette bir değişiklik oldu. Şimdi e, yeni setimizi inceleyelim. Yeni sızdırılan görüntü ise bu şekilde. Yani erkek versiyondan kadın versiyona geçmiş denilebilir. altı seviye bir suite olacak. Bu arada Poseidon'un e, seviyesi yükseltiliyor. Poseidon normalde altı seviye ancak yedi seviye yükseltilecek.
Yeni Mythic Forge setleri neler? Ee, günler öncesinden paylaşımını yapmıştım. O videoyu kartlar kısmına bırakacağım. İsterseniz kanala göz atarak da bulabilirsiniz. Ee, Bugatti konusunu zaten günün ilk videosu olarak paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. Yeni X-Suite'i zaten e, videoda gösterdim. Şimdi tekrardan müzik eşliğinde maskara sandığının içeriğini inceleyeceğiz. E, bu arada öncelerden de maskara sandığını paylaşmıştım. Kanala gösterebilirsiniz. O videoda kartlar kısmına bırakacağım. Maskara sandığındaki e, silahlar kaç seviye, yükseltilmiş versiyonları nasıl olacak? O videoda o var. Da sadece sandığın içeriğini müzik eşliğinde inceleyeceğiz. Yani daha detay isterseniz o videoyu gösterebilirsiniz. Sizce resmi tarihlerde mi gelecek yoksa sızdırılan tarihlerde mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Şimdi müzik eşliğinde maskara sandığının içeriğini inceleyelim.
I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Yo, it sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.